Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte logoyu tahmin ede hep birlikte devam ediyoruz. En son Ferrari'de ölmüştüm. Evet, Ferrari'de yine yanlış yaptık. Tamam, bir şey olmaz, devam edelim. Böyleymiş. Şimdi karşımızda Ford var. Ford yaptık. Shell'i yapamadık. Biz çok fena ilerlemişiz. Tek hatırlıyorsanız. yüz yüz yedi falan yapmıştık en son. PlayStation logosu ne farkı var, bu mu? Hep ölüyorum ya. Ne var? Ne farkı var? Ne farkı var? Tamam, devam ediyoruz. PlayStation logosu bu. Bu ne? Zümrüt logosu bu. Zümrüt logo. <laughs> mister Beast bu. Tamam, onu da biliyoruz artık yani. Bu böyle daha güzel gözüküyor. Bu Burger King'in eski logosu. Bu kesinlikle yeşil. Evet, kesinlikle yeşil olmuyormuş arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Uhu, bu yeşil. Bu da Apple. Ikea'nın logosu böyle. Ariel, Ariel böyle. Bir tane atom sandım. YouTube'da ne değişiklik var? Hiçbir şey. He, şu hiçbir değişiklik anlamadım. Ya ne değişiklik var? Değişiklik koymuyorsun ki. Gelin bakalım. Bakalım. Y O T U B Y O T U B ne fark var? O kare miydi? Kare miydi? Dur bakacağım bir. No, evet kareymiş ya. Bunda göz yok. Bak orada nokta koymuşlar. Eğer ben böyle gibi düşünüyorum. Ne? Puma. Puma'nın bu tarafı bakıyor. Ya hep yanlış yapıyorum ya. Bu tarafa bakıyormuş. Lays böyle bildik. Amazon Prime'ın bu tarafa zaten. Bitcoin mi bu? Böyle gibi. Hep bir şey geliyor ya. Timsah mı? Timsah diye logo mu olur? Ve farklılık da bulamıyorum. Heh, buymuş. Şimdi bunda ne böyle bu logo ortasından mı geçtiğim için izin vermedi? Ben böyle sanıyorum. Bu mu? Bak bu yanlış biliyorum. Kesinlikle ortadan geçtiğim için izin vermedi. Ben size ne dedim bu diye? Bu dedim demedim mi? Heh. Yine ne? Farklılık şurası, evet bu. Bu. Farklılık vardı. N F L ne farkı var? Ha, biraz daha az anladın. Bu ne? Bu ne? Ne farkı var? Ha, bu biraz daha sivri gibi de böyle. Değilmiş, sivri olan.
Mış. Tamam. Şimdi hep birlikte devam ediyoruz. Bu. Bu. Bu yine mi Ferrari? Ama ben Ferrari'yi söyledim ama yahu. Neden Ferrari'yi söylüyorum? Bak yanlış çıktı. İşte oradaki S C ne demek? S C ne demek? S C ne demek anlayamıyorum. Bu bence böyledir. Hemen hem de çok iyi. Bu böyle. Bu uçuyor gibi. Ama uçmuyormuş arkadaşlar. Yanlış yapmışız. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu böyleymiş. ChatGPT bu, evet, bu, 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 bu. Ne farkı var? Logonun Allah aşkına ne farkı var? Ha bakacağım, bakacağım, bakacağım. Ha gördüm şimdi. Tamam, devam ediyoruz. Yemek yeme logosu böyle. Değilmiş. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Tamam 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 tamam. Bu. Bu. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Ana öldürmedi beni. Ne oldu? Evet, öldürdüm. Bakın şimdi yine öleceğim. <laughs> Oyunun nasıl oldu yahu bu? Tamam, şimdi devam ediyoruz. Bu La Liga tabii ki de. Pampers bu mu? Ya. Olmadı. Olmadı, o yapamadık. Pampers'ta ne farklılık var? Ha bu daha açık. Ha şimdi anladım. Bunda ne fark var? Bana yazın. Hadi bakalım. He bu bumuş. Bu ne? Wendy's. Wendy's. Şurası biraz pembelik var. Şu taraf bence. Honda. Honda'nın altında ya yazı aynı ki zaten. Ne farkı var? Hep birlikte ne farkı var? Bulmaya çalışıyoruz. Evet. Hemen Honda. Honda. Fark yok. Evet. Ha bulabildiyseniz yazın ne o farkı. O nerede ya? Burada bir logo var mı? Yok. Evet arkadaşlar, o sırada yanlış yaptık. Burada bu yorumların açılması için ve sizin yorum yapmanız için illaki bunlar YouTube'da bunlar çocuklar için değil, e, çocuklar için bir yetişkinler için mi diye soruyor. Yetişkinler için yapmalıyız. Yani demek oluyor ki bu Ben şimdi diyelim yanlış yaptım, ne bileyim. Ee, size çıktı bu büyükler için. Onu kapatın, benim videomu izleyin. Çünkü yorumlar açık olacak. Ne oldu? Ne oldu ya? Of ya, durun bir, ben siz beş saniye bekleyin bir. Ya da bekleyin bir. Ben yapacağım. İşi hemen. Başlat. Evet arkadaşlar, üzgünüm. Buraya yani kötü bir şey oldu. Üzgünüz. Ee, oyun bir değişiklik falan yaptı bize. Tamam ama değişiklik yapmasın da yerine devam ediyoruz Lamborghini. Ben zaten yapmıştım. P S V'deydim. P S V. Ha bakın biraz P S V galiba futbol kulübü de. Hemen yapalım. Böyle. Bu da Ajax'ta, bu da kulüp Grand, aha bu G T A, G T A. G T A böyle. Sizin beni geçmenize izin vermeyeceğim. A yüz elli. Aa üç tane çıktı. Aa üç tane çıktı. üç tane çıktı, adam bizi geçti. Adam bizi geçti. Bekle bizi, bekle adam. Sana yetişeceğiz. SpongeBob. Aa adam doğru yaptı hemen. İcar, Icardi. Sen geç, sende sıra. Veya hadi bilelim de adamları sollayalım. Yapamadık. Adam kesin. Aha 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 aha. Tommy Hilfiger, Hilfiger. Böyle mi? Allah'ım geçemiyorum şu adamları. Yanlış yapıyorum ya. Hadi o doğruymuş. Doğrusu keşke ondan geçseymişim. Bu da beni bekleyin ulan. Bekle, bekleyin diyorum ya, beni geçtiler. Adamlar beni geçti. Adamlar beni geçti. Şimdi size yetişeceğim. Nickelodeon bu mu? Bunu da yanlış yaptım. Of ya, hep yanlış yapıyorum. Adamlar beni solladı. Pokemon Go. Bilemedim. Lan adamlar beni solluyor. Aha aha gördüm. Aha gördüm. Şimdi sizi yakalamaya geliyorum. Abi abi abi. Abi bittiniz mi lan? Ben de geldim. Ne oldu? Beni beklemezseniz böyle olur. Gelirim. Bedwars. Yap bakalım. Ben bekliyorum. Kim yapacak?
Yani bilemezseniz ben bilirim abi. Hadi hadi yapın. Aha bu da doğruymuş. X. Nis neymiş? Sen yap sen yap, ben yaptım ya. Allah'ım ya, iyi bu. Bildim bak, my clean. Hadi bu ya. Allah'ım. Çocuğa verdik, çocuğa verdik. Hep bize yaptırıyor. Hep bize yaptırıyor. Skittles bilmiyorum. Buna benziyor. Ya beklesiniz, Android bu. Aa, yanınıza geldim. Kahoot. Kahoot. Kahoot diye bir uygulama mı var ya?